Do you know what love
Merhaba hepiniz, on ikinci Sektör Büyütec'e hoş geldiniz.
is? Do you know what love is like? Do you know what love is? Know what love is like? Moonlight and cinnamon trees. Late at night I walk alone and breathe. Your eyes staring at me. Lately we've been walking on a dream. Now it's more than a game. Feel the sun on your face. When we fall, will we stay? Will we stay the same? Do you know what love is? Do you know what love is like? Do you know what love is? Know what love is like? Do you know what love is? Do you know what love is like? Do you know what love is? Know what love is like? Dark nights, your hands in mine. Silhouettes and shadows of the night. Now it's more than a game. Feel the sun on your face. When we fall, will we stay? Will we stay the same? Do you know what love is? Do you know what love is like?
Bunlar çok kavgacı çıktı. Böyle bir şey olamaz.
Do you know what love is? Know what love is like? Do you know what love is? Do you know what love is like? Do you know what love is? Know what love is like?
Arkadaşlar bakalım on ikinci Sektöre Büyüteç nasıl geçmiş? Arkadaşlar on ikinci Sektöre Büyüteç hakkında yorumlarınızı alabilir miyim?
Ee, çok iyi geçti. Hem oturumlar olarak hem de akşam etkinlikler olarak çok iyi bir süreçti bizim için. Ee, keyif aldık. Evet.
Genel olarak kişisel gelişim anlamında da gayet e, iyi e, şeyler gördüğümüzü düşünüyorum. Eğlence anlamında zaten en dibine kadar yaşadık.
Evet, evet.
Her şey için tekrardan teşekkür ederiz.
Gerçekten gayet eğlenceliydi. Oturumlar olsun, e, gördüğümüz eğitimler olsun. Ben çok keyif aldım. E, üç günlük bence gayet güzel bir eğitimdi. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
on ikinci Sektöre Büyüteç gayet keyifliydi. Ben on birincisine de katılmıştım. Üstüne arkadaşlar koymuş. Emeği geçen herkesin eline sağlık.
Hukukçu olarak katıldım. Gayet eğlendim. Çok güzel bir etkinlikti. Benim için çok güzel anı olarak kalacak.
Benim ilk sektöre büyütecimdi ama gayet güzeldi. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Güzel geçti. Güzel bir kırk sekiz saat bizim için. Öyle diyebilirim. Eğlenceli ve çok verimli bir etkinlikti kesinlikle. Ve çok keyifli bir etkinlikti.
Güzeldi, verimliydi. Yani keyif aldım. Herkesin eline sağlık.
on ikinci Sektöre Büyüteç e, kulüp hayatı boyunca yaşadığım en eğlenceli etkinliklerden biriydi. Gerçekten çok eğlendim ve bilgilendim aynı zamanda sektörle alakalı. Düzenleyen herkese sonsuz teşekkürler.
Oturumlar çok keyifliydi ve gerçekten bilgilendiriciydi. Oynadığımız oyunlar da çok güzeldi, çok eğlenceli geçti. Her açıdan çok verimli bir etkinlik oldu. Herkese çok teşekkür ederim.
Ve e, katıldığımız en iyi etkinlik olduğunu düşünüyoruz arkadaşlarımla beraber. E, I T alanında az çok e, kendimize bilgiler kattık.
Konferanslar olsun, her şey çok güzeldi. Konferansların after'ındaki eğlenceleri de çok sevdik, oyunları da çok sevdik. Böyle, teşekkür ederiz.
En iyi etkinlikte özellikle finans ekibine çok teşekkür ediyorum.